Merhaba canlarım. Bir falda daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. İyi ki benimlesiniz. Gülen yüzünüz solmasın. Ee, neşeniz bol olsun diyorum. Bugün iskambil kartlarını çekmedim. Ee, ben onları hazırlıyordum hani zamandan tasarruf etmek için, daha çabuk anlatabilmek için e, niyetlenerek çekiyordum böyle e, özel fallarda. Niyetlenip çekiyordum. E, genel açılım olduğu için bu tür fallar önceden çekme hakkımız oluyor, yani yapabiliyoruz onu. Fakat e, öyle çektiğimiz için yanlış anlaşılmalar da olabilir. Siz çekiyorsunuz, işte şöyle çıkıyor böyle çıkıyor diyen de olabilir. O, o neticeden dolayı da bugün herkesin gözü önünde çekmek istedim. Kimsenin içinde şüphe kuşku kalmasın. Ee, iskambil falıyla nokta atışı fal yapıyorum. Ee, uyanlar alsın, kabul ettim desin. Ee, kendini uyarlasın diyorum. Karışık şekilde bakıyorum. Burada altın kartlarım var. Burada da aşk kartlarım var. Nokta atışı. Bakalım neler geçiyor yüreklerinizden. Buna bakacağız. Evet, huzurunuzda kartlarımı seçiyorum. Birinci kartım e, maddi açıdan güzel bir şans geldi. Gerçekten de. Ve e, sevgi konusunda kalbi boş olanlar, yalnız olanlar, kalbiniz dolacak güzel bir aşk var. Maddi bir fırsat var, iş bekleyenler. Size de maddi bir fırsatla başladık nokta atışımıza. Aşkla ilgili güzel şeyler var. E, gerçekten büyük bir sevgi, büyük bir aşk, ruh eşini bulma var burada. Ee, uzun süredir yalnızsanız kalbiniz dolacak yalnız olanlar. Ee, yeni aşka yelken açacaksınız. Sevgilinizden ayrıldınız. Ee, başka bir aşka yelken açacaksınız. Hem de ne zaman? Ee, Ekim ayı falı bu nokta atışı falı. Ekim'in ikinci haftasından itibaren aşkla e, ilgili şanslarınız aç, açılıyor. E, kalbi boş olanların da kalbi dolacak diyorum. <coughs> Yalnız burada kötü günler geçiren arkadaşlarım var. Ee, bayan olsun erkek olsun gerçekten bir tartışma yaşamış, e, canı sıkkın olanlar var burada. Kötü zamanlar geçiren, sıkıntıda olanlar var. Onlara da belki sevdiğinizden ayrıldınız. Ee, size de e, Ekim'in on altısından sonra altı gün süre içerisinde e, on altısından sonra yirmi altısında aşkla ilgili güzel sürprizler var. Ayrıldığınız kişiden bir S M S, bir haber alabilirsiniz. Fakat bayağı bir tartışma geçirmişsiniz. Evet, e, gerçekten de aşkta üzüntü var. E, Ee, aşkta çok şanslı olanlar var fakat aşkta da büyük üzüntü yaşayanlar var. Kötü günler geçirenler var e, dediğim gibi ve e, sevgiyle kalbi dolacaklar var fakat e, aşkta üzüntü duyup olumsuz düşünenler var burada. İşte haksızlık yaşadık gene mi öyle olacak gibi. Evet, çok büyük bir üzüntü var. E, aşk konusunda e, sanırım gerçekten ilişkinizi sonlandırdınız ama hala seviyorsunuz burada ve o ilişki bitiyor ne yazık ki. Üzülseniz de o sayfayı tekrar açmayacaksınız bazılarınız. İlişki bitiyor dediğim gibi ve e, üç hafta içerisinde Ekim'in on üç olur yirmi üç olur aşkla ilgili yeni gelişmeler yaşayacaksınız. Yeni bir aşka yelken açacaksınız. Bunu söyleyelim. E, çünkü e, sevdiğinizle tekrar barışmayı düşünmüyorsunuz. Bakın kapatmışsınız yolları. Kötü bir şekilde ayrılmışsınız. Gerçekten üzüntü var. Ee, karşıdaki kişi e, siz e, karşıdaki kişi birleşmek istese de e, barışmak isteseniz de karşıdaki kişi çok üzgün, çok yıpranmış. E, belki karşıdaki kişi barış teklif edecek fakat siz kabul edecek gibi görünmüyorsunuz. Özellikle bayanlar varsa e, bayanlara sesleniyorum. E, sevgilinizden ayrıldıysanız size tekrar dönüş yapacak üç vakte kadar, ayın on üçü yirmi üçü gibi bu zamanlarda barış talep edecekler. Çok üzgünsünüz. Aynı şeyleri yaşamaktan korkacaksınız. Aşkınıza ve şans verip vermemek size kalmış. E, buğday tenli birisinden e, güzel haberler var. E, karşınıza buğday tenli birisi çıkacak. E, belki de e, evet e, burada şu anda e, iki kişiye sesleniyorum. Biri buğday tenli genç, diğeri diğeri de esmer kırk kırk beş yaş arası bir beyefendi var burada. Ee, dediğim gibi bir, e, bir konuda bir anlaşma e, yaşayacaksınız dediğim gibi. E, ama karşı karşıya geleceksiniz. Sevgiyle ilgili bir anlaşmazlığı var. Bir baba oğul olabilir burada. Böyle görüyorum ben. Sizler de dediğim gibi sevgilinizle barışıp barışmamak size kalmış. Hala seviyorsunuz. Ayrısınız. E, kötü zamanlar geçiriyorsunuz. Üzülüyorsunuz hayatında başka biri var diye. Fakat o kişinin hayatında başka biri yok. Ekim'in üçüncü haftasında size dönüş yapacak. on üçü yirmi üçü gibi günlerde mesaj gelebilir ondan. Barışmak isteyecek. Bayanlar özellikle size söylüyorum. Ee, ve e, siz e, isterseniz barışacaksınız. Aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorsunuz. Fakat barışacaksınız. Burada husumetli bir baba oğul veyahut da e, bir amca dayı olabilir. Biriyle anlaşamaz gibi görünüyorsunuz. Onunla bir dargınlığınız olabilir. Evet, bir kıskançlık nedeniyle bir kapışma yaşayabilirsiniz. E, Sizin e, onayladığınız bir işi belki büyüğünüz onaylamayabilir. Kıskançlıkla ilgili konular olabilir e, aranızda. E, böyle görünüyor. Fakat e, gerçekten de burada e, sarışın bir beyefendi çıktı. Maddi durumu iyi bir beyefendi çıktı. E, sizin aranızı bulacak bu kişi. E, aranızı yapacak ve aranız düzelecek diye görüyorum. Ne kadar bir zaman içerisinde yapacak bunu? E, dört gün içerisinde sarışın genç birisi iki hem cinsin arasına girecek. Bir baba oğul olur, dayı amca olur. Aranıza girecek, kuzen de olabilirsiniz bu kişiyle. Sizin aranızı yapıp barıştıracak sizi. E, belki bir firma sahibi de olabilir. Tekrar işe alınmanızı sağlayacak. İşle ilgili güzel teklifi var e, ve üzüntünüz bitecek gerçekten de. Belki de işiniz olmadığı için babanızla tartışıyorsunuz ama güzel bir iş teklifiyle işleri yoluna koyacaksınız. İş arayanlar varsa bekarlar özellikle söylüyorum. E, burada e, sevgi konusunda hayal kırıklığı yaşayan bir kesim görüyorum. Özellikle erkek izleyicilerim. otuz beş kırk yaş olabilirsiniz, yirmi beş otuz yaş arası olabilirsiniz, on dokuz yirmi yaşında olabilirsiniz. Çok büyük bir hayal kırıklığı var. Gerçekten kıskançlık nedeniyle yapılan bir tartışma var ve bu tartışmanın ilişkiyi kötüye doğru götürdüğünü görüyorum burada. Ve bu nedenle ilişkiden kopmuşsunuz. E, fakat tekrar bir şans kapınızı çalacak. E, olmaz denilen şeyler olacak. E, Şanslı günlere giriyorsunuz, hala seviyorsunuz ve iki vakte kadar bu kişiyle barış anlamında bir adım atabilirsiniz. Fakat çok üzülüyorsunuz, kararsızlığınız var. O sizin şansınız diyorsunuz. Bir yandan barışmak istiyorsunuz. Hayatında başka biri var mı? Tekrar gitsem beni affeder mi diyorsunuz. Ee, teklifte sorunlar var gerçekten de. Ee, İki vakit içerisinde diyorum, iki hafta içerisinde bir teklif nedeniyle sorun yaşayabilirsiniz. Ee, yaşamış olabilirsiniz ve iki hafta öncesi bir teklifle ilgili sorun yaşamışsınız. Bir kıskançlık nedeniyle belki rakipleriniz var. İşle ilgili sorun yaşadınız ve e, teklife olumsuz cevap geldi. E, bir teklif gönderdiniz, teklife olumlu yanıt alamadınız. E, şansınızın kötü olduğunu düşünüyorsunuz ama şansınız açık. E, gerçekten de e, kumral, genç birisiniz ve işle ilgili bir yere başvuru yaptınız. Belki iki ayrı yere başvurdunuz. Henüz teklif gelmedi. Bekliyorsunuz, üzülüyorsunuz, e, sürüncemede kaldınız. E, Şöyle diyeyim, dört günlük bir zaman var. Ee, belki de dört haftadır bekliyorsunuz ya da dört gündür haber gelmiyor size. E, fakat e, bir şeyi kestirip atacaksınız kumral beyler. Ya bir ilişkiyi bitireceksiniz ya eski çalıştığınız yerden çıkıyorsunuz, başka bir işe başvuru yapacaksınız. Mutlu değilsiniz orada gerçekten de. Size destek olacak olgun esmer bir erkek var burada. Babanız olur, dayınız olur, e, çok yakın birisi olur. Böyle olgun bir insan var size destek olacak. E, gerçekten de bir teklif sunmak istiyor size. Fakat kabul eder misiniz etmez misiniz bilmiyor. Çok üzgünsünüz. Kıskançlık yapılmış, bir şeyler elinizden alınmış ve bir fırsatı kaçırmışsınız. Fakat arkanızda sizi seven, çok destekleyen birisi var. Güzel şeylerle e, maddi teklif size gelecek Ekim'in sonunda. Ekim'in sonunda gerçekten maddi teklifi alıyorsunuz ee, o kişiden. Dediğim gibi çok güzel bir maddi teklif var ve Ekim'in son haftalarında dolu dolu aşkı yaşayacaksınız. Dolu dolu aşklanacaksınız. Ee, gerçekten aşkta güzel günler var. Eğer yeni sevgili olduysanız ilişkiniz bir tık öteye gidecek, bir tık üste çıkacak. Nişanlanmaya, hatta evlenmeye karar verebilirsiniz. Kızlarımız evlilik teklifi alabilirsiniz. Dikkat diyorum, sevdiklerinizden evlilik teklifi alacaksınız. Güzel bir beraberlik evlilikle sonuçlanacak. Çok büyük bir şansınız var. Ee, nişanlıysanız e, ya da sevgiliyseniz evlilik teklifi, nişan, e, söz nişan yapabilirsiniz. Ondan sonra da düğün için gün alabilirsiniz. Güzel şeyler gözüküyor. Buğday tenli bir erkeğimiz çıktı. kırk kırk beş yaş arası. E, size de karşınıza, eğer kalbiniz boşsa, sevdiğinizden ayrıldıysanız, ya boşandınız, e, ayrı yaşıyorsunuz, yalnızsınız, e, sarışın bir bayanla tanışacaksınız. Çok güzel bir bayan, kültürlü, olgun, otuz otuz beş yaşlarında bir bayan olabilir. E, birisi karşınıza çıkacak. Diğer ilişkinizi sonlandırıyorsunuz çünkü, ya da sevdiğinizi kaybettiniz, toprağa verdiniz. kırk beş yaş, kırk kırk beş yaş erkeğisiniz. otuz otuz beş yaş bir bayanla tanışabilirsiniz. otuz yaşlı bir bayan da olabilir. Güzel bir bayanla bir ilişkiye başlayacaksınız. Ee, kumral bir erkek çıktı şimdi. Gerçekten de e, sevdiğiyle problemler yaşayan kumral kırk kırk beş yaş erkeğimiz çıktı. Eşinizle ayrılı anlaşamıyorsanız ayrılma kararı vereceksiniz. Gerçekten de ilişkinizi bitiriyorsunuz. Ya sevgilinizden ayrılacaksınız veyahut da boşanacaksınız. Bir boşanma görülüyor. Çok büyük bir üzüntü, Ekim'in üçüncü haftasında boşanabilirsiniz. Kumral tenli erkekler kırk kırk beş yaş arası veya otuz otuz beş yaş arası olabilirsiniz. Bir boşanma haberi var sizde. Boşanıp ayrılıyorsunuz. Üzüntü var fakat e, bu kararı kesin kesin veriyorsunuz. E, çok düşünmüşsünüz. Çok uğraşmışsınız kurtarmaya ama mutlu değilsiniz. Kapana kısılmışlık duygusu duyuyorsunuz. Belki de aile aracılığıyla evlendiniz. O kadar sevemediniz. Ee, anlaşmazlıklar girdi, sorunlar çoğaldı, ayrılıyorsunuz. Ee, Ekim'in ikinci haftasından sonra ilişki tamamen bitiyor. Üçüncü haftasında da ya boşanacaksınız veyahut da eğer sevgilinizse ayrılacaksınız. İlişki bitiyor efendim. Ne yaparsak yapalım beraberliğe son noktayı koyuyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Bence boşanma kararı alacaksınız. Ee, dediğim gibi kumral otuz beş kırk yaş erkeği, kırk beş elli yaş arası da olabilirsiniz. Ayrılığa karar veriyorsunuz. İlişkiyi tamamen bitiriyorsunuz. Boşanıyorsunuz efendim. Ee, güzel maddi fırsatlar var burada. Ee, iş teklifi bekleyenler varsa, e, iş arayanlar varsa bir başvuru yapıyorsunuz. O başvurunuz kabul olacak ve maddi fırsatlı güzel bir iş e, geliyor. Bir de eğer evinizi satılığa çıkardıysanız <coughs> ya da arabanızı satacaksanız araba alım satımı yapabilirsiniz. Elinize güzel bir para geçecek. Evinizi de satıp elden çıkarabilirsiniz. Güzel bir meblağ kazanacaksınız. Alım satım işleri var. Eğer böyle işlerle uğraşıyorsanız e, güzel sonuç verecek. Güzel maddi fırsat ve bu arada e, evlenmek isteyenler var. E, dediğim gibi Ekim ayının son haftası e, yeni bir beraberliğe adım atabilirsiniz. Ee, gerçekten de evlenmeye karar verebilirsiniz. Evlilik isteyenler e, evlilik e, yapacaksınız. E, eğer evliyseniz de e, maddi ilişkinizde güzel bir durum düzelmesi olacak. Hem maddi fırsatınız var e, beraberliğinizde hem de e, belki de gittiğiniz iş yerinde yeni biriyle tanışıp yeni bir aşka yelken açacaksınız. Veyahut da sözlü nişanlıysanız beklediğiniz işe kavuşuyorsunuz, evleneceksiniz diye görüyorum. Çok şans kapıları açılıyor. Gerçekten de maddi huzur geliyor. Buğday tenli erkekseniz eğer, kırk kırk beş yaş arası erkekseniz kalbiniz dolacak gerçekten de. Yeni bir aşka yelken açacaksınız. Yeni bir beraberliğe adım atacaksınız ve maddi açıdan da çok şanslısınız. Alamadığınız bir alacağınız varsa onu telafi ediyorsunuz ve sevgi dolu bir beraberliğe başlıyorsunuz. Ee, sevgide sorunlu yaşayanlar, hayal kırıklığına uğramışsınız, kararsızlığınız var. Ee, ayrı e, ex partneriniz belki uzakta ya da e, sevgilinizden haber alamıyorsunuz. İkincilemeleriniz var. Üzülüyorsunuz. E, ayrılsam mı, ayrılmasam mı diye düşünüyorsunuz. Fakat siz de Ekim'in ikinci haftasından itibaren E, ilişkide ayrılık kararı alabilirsiniz. E, ex partnerleri, e, sevgilileri olanlar e, iki vakte kadar siz de ilişkinize son vermiş olabilirsiniz. Ya da iki hafta içinde bitireceğiniz ilişkileriniz var. E, sevgiyle ayrı yollarınıza son vereceksiniz. Ayrılacaksınız, üzülüyorsunuz. E, belki de e, şöyle söyleyeyim, iki haftadır ayrısınız. İki haftadır ayrısınız. Bir ayrılık kararı verdiniz ikiniz de fakat hala birbirinizi seviyorsunuz ve aşkla bir barışma yaşayacaksınız. Uzun zamandır ayrıysanız, S M S'leriniz kapalıysa artık kavuşma vakti, karşıdaki insan size gelecek. Fakat ikincilemelerden kurtulmanız gerekiyor. Çünkü bu aşk kartı sizin barışacağınızı gösteriyor ama kararsızlığınız var. Eski acıları tekrar yaşamak istemiyorsunuz. Bazı olaylar nedeniyle ayrılmışsınız. Ee, veren taraf siz olmuşsunuz. Onun üzüntüsü hala içinizde fakat barış olacak. Karşıdaki kişi anlayarak, anlayışla ve güzellikle sizinle beraber olmak üzere gelecek e, ve evlenme teklifiyle gelecek bu kişi. E, sizi çok sevdiğinin farkında. E, dediğim gibi belki de e, siz boşanıp e, sevdiğiniz varsa, ailenizde huzuru bulamıyorsanız boşanacaksınız dedim ya. O boşanmadan sonra e, tekrardan e, boşandıktan sonra e, huzurla, rahatlıkla o üzdüğünüz kişiye gidip af dileyeceksiniz ve tekrardan yeniden evlenme teklifi yapıp bu sefer gerçekten gönül verdiğiniz, sevdiğiniz kişiyle evlenebilirsiniz. Çünkü e, diğer yerde mutluluğu bulamamış olabilirsiniz. Bir boşanma yaşayacaksınız. Onun arkasından birkaç zaman geçtikten sonra, iki haftalık bir zaman sonrasında ya da iki ay sonrasında, Ekim ayının sonunda yeni biriyle beraber olup tekrardan evlilik kararı alacaksınız. Yeniden yuva kuracaksınız. Çünkü e, belki de önceden sevdiğiniz eski bir sevgilinizi görebilirsiniz. Eski aşkınız depreşebilir ya da seviyordunuz, evlisiniz diye beraber olamadınız. Ayrılıp o kişiyle beraber olacaksınız. O kişi de bayanlar ayrılıp size gelecek. Gerçekten de evliliğinde kapana kısılmışlık duygusu var, huzursuzluk var, mutlu olamıyor, boşanacak, size geri gelecek. Ya da uzun zamandır S M S'ini kapatanlar varsa, eski sevgililerinden haber almayanlar, siz de haber alacaksınız. Ee, gerçekten de kumral tenli, buğday biri, buğday tenli e, demeyeyim de kumral tenli, olgun bir insan. Siz kırk kırk beş yaş arasısınız dedim ya, size de otuz beş kırk yaş arası güzel bir bayan gelecek ama çok oturaklı, kumral, e, maddi durumu iyi bir bayanla tanışacaksınız. Maddi olanaklarınız sizin de iyi durumda. Güzel bir birliktelik kuracaksınız e, ve yeni bir yuvaya adım atacaksınız. Güzel şeyler yaşayacaksınız diye görüyorum.
<clears throat> Ve bekar bayanlar, bekarsanız da bir iş fırsatı sizi bekliyor. Kariyer yapabilirsiniz. Sevgide hayal kırıklığı yaşıyorsanız eğer ki, bu sevgide hayal kırıklığı yaşıyorsanız bekar bayanlar, iki vakte kadar maddi fırsat var size. İş bulamadıysanız, işsizseniz bayanlarımız, ya kariyerinizde yükseleceksiniz işi olanlar, işi olmayanlar da iki ayrı teklif alacaklar. Ekim'in ikinci haftasından itibaren güzel bir iş bulacaksınız. İşinizde severek yapacaksınız, yükseleceksiniz ve büyük bir kariyer yüksekliği gözüküyor. Toplum tarafından tanınma ve bekar bayanlar, kalbinizde kimse yoksa esmer genç bir erkek sizi bekliyor. yirmi yirmi beş arası, yaş arası olur. yirmi beş yaş otuz yaş arası olur. Genç bir erkek var. Esmer biriyle tanışabilirsiniz. Gerçekten de Ekim'in dördüncü haftasında ya da e, ayrıldığınız e, sevgiliniz varsa hayatınıza geri dönmek isteyebilir ve sevgiyle barışacaksınız diye de görüyorum. Sevgiyle bir buluşma olacak. İlişkinizi toparlıyorsunuz. Ekim'in ikinci haftasından itibaren barışlar yaşanacak. Gerçekten de e, esmer bir erkekseniz, sevdiğinizle ayrıysanız barışmak için çabalayacaksınız. Gönül alacaksınız, arayacaksınız. Hayatında kimse yok. E, sizi bekliyor ve gönlünü alarak ilişkinize kaldığınız yerden devam edeceksiniz Ekim ayında. Ee, erkekler, siz üzmüşsünüz kızları. Bu buketle artık gider özür mü dilersiniz, kapısında mı yatarsınız, bir şekilde gönlünü alıyorsunuz, sevdiğinize kavuşuyorsunuz. Altın kartlarımı da çekiyorum şimdi. Evet, bakın huzurunuzda çekiyorum. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. İşi olmayanlar işinizi kuruyorsunuz. İşi olanlar da işinizde yükseliyorsunuz ve zor bir durumdan kurtuluyorsunuz. Belki de çok çalıştınız, yıprandınız. Küçük bir seyahatle kendinizi dinlenmeye vereceksiniz. Böyle şeyler bekliyor. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç diyoruz. Evet dedik ya, bir fırsat kaçtı, bir iş fırsatını kaçırdınız, üzülüyorsunuz, rakibiniz var. Ee, bu fırsatı e, sıkıntıyı ve hoşnutsuzluğu atıyorsunuz çünkü yeni fırsatlar kapınızda, şans da kapınıza geliyor. Gözlerinizi fırsatlara açın bu aralar diyorum. Böyle bir kart geldi. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı diyoruz. Evet, güzel bir düğün olacak demiştim. Bir kutlama yapacaksınız. Daha çok eğlenme ihtiyacı var. Stresinizi atacaksınız. Son kartlarımız dinlenme ya da tatile çıkma. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir diyoruz. Ve iki kart geldi. Tek kart çektim.
Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye alacaksınız. Yardımlar yapacaksınız. Yardım alacaksınız. İşinizde rahatlayacaksınız diyorum. Ve son kartımızda dilek dileyenler için gelsin. E, dileklerin gerçekleşiyor. Endişelerin yok oluyor. Hayat sevgisi. Barışmaksa dileğiniz barışıyorsunuz. Evlenmekse evleneceksiniz. İş bulmaksa işte buluyorsunuz. Yalnız eski işinizi terk edecekler de var. Boşanma yaşayacaklar da var. Evet, şimdi aşk kartımı çektim sizin için. Ee, yeni tanışacaklara söylüyorum bunu. Yeni tanışacaklar var demiştik. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla diyeceksin. Geçmişi sevgiyle serbest bırak. Yeni gelen ilişkiye yer aç diyoruz. Ve yeni tanışacağınla güzel bir ilişki yaşayacaksın demiştik. Ayrılık kartı çıktı. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin. Yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyoruz dedik. Bu da boşanma yaşayacaklara gelsin. Çünkü boşanacaklar var demiştik. E, ayrılacaklar var demiştik. E, ve E, boşananlar için e, ve e, sevgilisinden ayrılanlar için bu kartta ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar diyor bu kart. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Birisi karşınıza çıkacak, yeniden aşık olacaksınız diyor. Özellikle ayrılanlar için e, ve yeni ayrılacaklar için de diyoruz. Yolunuz hayırlısıyla ayrılsın. Herkes kendi yoluna gitsin. Kavgalar, gürültüler olmasın. Ee, çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor diyoruz. Bakın bu da dilek tutanlar için. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken odaklan, inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. E, niyetini imgele. Gerekirse resmini yap ya da resmini yanına al, yastığının altına koy. Onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder diyor. Eğer gerçekten de dileğiniz barışmaksa dedim, barışma var çünkü. O seni duyacak. Ee, onu aramak istiyorsan arayabilirsiniz. Ee, Gurur yapmayın. Biriniz birinizi beklemeyin. Arayın birbirinizi. Sevgiyle anın onun adını. Resmini yatağınızın altına koyun. Dileğinizi tutun. Melekler ve Yüce Rabbim sizi duyuyor. Dilekleriniz gerçek olacak diyor. Ve son bir kart çektim. Romantizm kartı geldi. Evet, sevgilileriyle barışacak olanlar, yeni sevgilileriyle tanışacak olanlar, bir romantizm kartı geldi sizin için. Ee, tabii boşanıp ayrılanlara da diyorum. Ayrılıp yolunuza gittiğiniz zaman karşınıza yeni biri çıkacak. Romantik dakikalar yaşayabilirsiniz. Kesinlikle kesinlikle diğer ilişkinizin sizi gölgelemesine izin vermeyin. Bu da romantizm kartı. Aşkın enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder. Mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Olumlama, ben aşkımla çok mutluyum diye tekrarla. Gerçekten romantizm dolu dakikalar yaşayacaksınız. Romantik anlarınız olacak. Ee, dediğim gibi Ekim ayı sizin sevgilinizle geçireceğiniz romantik anlara sahne olacak. Barışlar geliyor. Ee, boşanacaklara da e, yeni aşklar bulsun diyoruz. Ruh eşi belki başka bir yerde karşılarına bir gün çıkacak diyorum. Ee, bu kartla da o senin ruh eşin diyoruz. Ee, eğer ki sevgilinizle barıştığınızda nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışma yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz deyin. Ve gerçekten de yeni aşkınız size böyle gelecek ve ruh eşiniz olacak demiştim. O senin ruh eşin diyor kartlarda. Yeni gelecek aşkı sevgiyle kabul edin. Yollarınızı da ayırır, ayırıyorsunuz ya, üzülmeyin. Aa, ayrılık da sizin hayrınıza. Belki bir yerlerde bir ruh eşiniz var. O sizi bekliyor. O da sizi ona yönlendirmeye çalışıyor. Belki gerçek mutluluk orada. Üzülmeyin. Kavgasız, gürültüsüz anlaşarak ayrılın. Boşu boşuna e, ağrılı bir ilişkiyi sürdürmeyin diyorum. Mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize uyan tarafı alın, uyarlayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Bolluk bereketli ömürler, mutlu güzel yarınlar, aydınlık güneşli baharlar, kışlar e, diliyorum hepinize. Güzel günleriniz olsun. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. Öpücüklerimi gönderiyorum canlarım. Hoşça kalın.